Toprağa dikim yapmak yerine neden yükseltilmiş bitki yataklarında yetiştiricilik yapıyorum? Herkese merhabalar, ben Gizem, Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Yeni bir dosya konusu başlatıyorum ve bahçede tercih ettiğim yükseltilmiş bitki yataklarını size detaylı bir şekilde anlatmayı planlıyorum. İlk videomuzda bu yöntemi neden tercih ettiğimi ve avantajlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Konteyner yetiştiricilik ya da yükseltilmiş sebze tarhı ya da yükseltilmiş sebze yatağı, bitki yatağı gibi çeşitli isimlerle dilimizde adlandırılan, İngilizce'de Raised Bed Gardening denilen bir yöntem var. Bahçeye toprakla tercihen teması kesilmiş bir takım konteynerler koyuyorsunuz ve bunların içerisinde yetiştiricilik yapıyorsunuz. Aslında saksı gibi düşünün. Sadece sizin saksılarınız dışarıda, bahçede ama çok daha büyük volümde. Bu dev saksılar içerisinde aslında tükettiğiniz sebzeyi, meyveyi yetiştiriyorsunuz. Yükseltilmiş sebze yataklarının size ne tür avantajları olabilir? Birincisi, çok derli toplu bir ortam sunarlar. Yani bahçeye ekip biçmek, kazmak yerine aslında yetiştiriciliğinizi bir kutunun içerisine hapsetme şansı veriyor size. Etrafla teması kesilen bir alanda yetiştiricilik yaptığınız için bakımı çok daha kolay bir düzen kurabiliyorsunuz. Daha dar alanda daha fazla bitki yetiştirebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde örneğin kiralık ve bahçeli bir evde oturuyorsunuz benim gibi. Ama benim aksime ev sahibiniz bahçeyle ilgilenmenizi, bahçedeki çimleri kaldırmanızı ya da orada herhangi bir şekilde yetiştiricilik yapmanızı istemiyor. İşte o zaman yükseltilmiş yatakları ya da konteyner bahçecilik yöntemlerini kullanarak alana hiçbir zarar vermeden de istediğiniz gibi sebzenizi, meyvenizi yetiştirebilirsiniz. Benim bahçeyi kullanmakla alakalı herhangi bir sıkıntım olmamasına rağmen bu benim denemek istediğim bir yöntemdi. O yüzden de çeşitli denemeler yapıyorum. Hem yerde bahçede hem kazmadan bahçecilik yapıyorum hem de yükseltilmiş sebze yataklarında bahçecilik denemeleri yapıyorum. Yükseltilmiş sebze yatakları toprağın çok sert olduğu, çok kalitesiz olduğu ya da işte çok asitli olduğu, sıkıntılı olduğu durumlarda, örneğin ayrık otu gibi kökleriyle çoğalan ve bütün araziyi ele geçirmiş olan yerlerde çok etkili ve pratik bir yöntem. Herhangi bir şekilde alanı temizlemenize gerek kalmadan, yabancı ot mücadelesi yapmanıza gerek kalmadan ve herhangi bir şekilde tarım zehri kullanmanıza gerek kalmadan yükseltilmiş bir alan oluşturarak istediğiniz gibi yetiştiricilik yapabilirsiniz. Örneğin benim evimin bahçesindeki toprak evin temelinden çıkmış. Bu ev yeni inşa edilmiş. Yani burada gerekli toprak oluşumu için de belli bir süre geçmemiş ve çok yoğun bir ayrık otu istilası var. Dolayısıyla bu alanda yerde yetiştiricilik, gerçek toprakta yetiştiricilik yapmak için benim çok ciddi bir mücadele vermem gerekiyordu. Fakat elimde hali hazırda böyle materyaller olduğu için ve bunu denemek istediğim için de yükseltilmiş yataklarla başladım. Mesela bu sene temizlediğim birkaç alanda yerde yetiştiricilik yapmaya da başladım. Fakat yükseltilmiş yataklar zaman kaybetmeden benim yetiştiricilik serüvenimi başlatmama yardımcı oldu.
Yükseltilmiş bir tarh kurduğunuz zaman toprakla temasınız olmadığından, yani gerçek toprakla temasınız söz konusu olmadığından kendi toprağınızı seçebiliyorsunuz. Mesela ben kutuların içerisinde bahçe toprağı değil, kokopit ve hayvan gübresi temelli bir karışım kullanıyorum. Herhangi bir şekilde toprak analizi yapmam, toprakta herhangi bir yoğun zararlı mücadelesi vermem ya da burada herhangi bir ilaçlama, tarım zehri kullanmam vesaire gerekmiyor. Dolayısıyla tamamen zehirsiz bir yetiştiricilik yapma konusunda da bana çok büyük avantaj sağlıyor. Gerçek toprakta da şahane yöntemler mevcut, yani zehir kullanmak zorunda değilsiniz fakat biraz daha uzun sürebiliyor sizin mücadeleniz. Benim gibi hızlı aksiyon almak, hızlı hareket etmek isteyenler için böyle bir avantajı da var. Toprağımı kendim seçebildiğim için herhangi bir drenaj problemi yaşamıyorum ya da bir kök hastalığı problemi yaşamıyorum. Ya da örneğin toprağımda bitkimin köklerini kesen herhangi bir canlı ile karşılaşmıyorum. Yerle teması söz konusu olmadığı için ve içerisinde istediğim toprak karışımını, drenaj malzemesini tercih edebildiğim için çok daha iyi drene olan bir ekosistem yaratmış oluyorum. Çok daha kontrollü bir ortam oluyor burası. Suyunu vesaire her şeyini kendim ayarlıyorum. Ayrıca yatakların içerisinde tercih ettiğim hügel kültür adı verilen bir yöntem de var. Onun avantajlarına da başka bir videoda değineceğim. Mesela o yöntem sayesinde herkes bahçesini iki günde bir sularken ben sebze yataklarımı üç dört günde bir sulasam yeterli oluyor. Dolayısıyla yükseltilmiş sebze yatakları bana çok ciddi bir su tasarrufu da sağlıyor ama burada hügel kültürün etkisi çok büyük tabii ki. Yükseltilmiş sebze yatakları topraktan bağımsız olduğunda toprağın soğuması gibi durumlar söz konusu iken bu yataklardaki sıcaklık çok daha uzun süre yüksek kalabiliyor. Dolayısıyla kışa girerken bahçede yerde yetiştirdiğiniz bitkilerdeki sezon bitmeye yaklaşsa bile yükseltilmiş sebze yataklarında çok daha uzun süre yetiştiricilik yapabiliyorsunuz. Mesela ben biber dikmiştim geçen sene. Biberlerim, herkes biberlerini topladıktan ve biber olayı tamamen kapandıktan sonra bile yükseltilmiş sebze yataklarının içerisinde çok mutlu mesut hayatlarına devam ettiler. Dolayısıyla toprağın sıcaklığından da bağımsız bir şekilde hava koşullarını biraz daha sizin lehinize kullandığınız bir ekosistem yaratmış oluyorsunuz. Yükseltilmiş sebze yataklarında en çok sevdiğim şeylerden birisi zararlı kontrolü. Mesela sümüklü böcek gibi dışarıda da yetiştiricilik yapıyorum. Bahçede yerde de bir şeyler yetiştiriyorum ve özellikle sümüklü böcek konusu beni çok zorluyor. Bir de bu arkadaşlar gece ortaya çıkan canlılar olduğu için geceleri çıkıp el feneriyle işte onları kontrol etmek ve böyle başka yere toplayıp göndermek gerekiyor. Tabii ki bu yataklar sayesinde arkadaşları yarı yolda bile yakalayabiliyorum. Çünkü yukarıya doğru tırmanırken gözüme ilişebiliyorlar. Birincisi bu. İkincisi yaprak zararlısı mücadelesinde bulunurken, ki bu konularda zehir kullanmıyorum biliyorsunuz. Fakat alanım çok daha ufak olduğu için birincisi bitkilerin birbirini enfekte etmesi gibi bir şey söz konusu olmuyor. Birbirinden ayrı kutularda oldukları için her kutu özelinde mücadele yapıyorum. İkincisi daha iyi anlaşan ve birbirini bu konuda koruyan bitkiler tercih ederek yaprak zararlısı konusunda çok büyük bir sıkıntı yaşamıyorum açıkçası. Mesela bu sene bahçede yerde yetiştiricilik yapıyorum. Şimdi fasulyelerim var. Fasulyelerimin üzeri yaprak biti dolu. Fakat sebze yataklarımda henüz çok büyük bir problemle karşılaşmadım. Kabaklarda birazcık böyle afit gördüğüm gibi onlarla mücadele edeceğim.
Fakat kabakların olduğu tarhta problem varken onların hemen yanındaki biberlerde hiçbir şey yok. Onların bir yanındaki soğanlarda, domateslerde yine hiçbir problem yok. Yani zararlı kontrolü açısından da size daha kontrollü bir ekosistem sağlıyor. Yükseltilmiş sebze yatakları aslında sağlık açısından problem yaşayan insanlar için de çok büyük avantaj sağlıyor. Özellikle iskelet sorunları. Yani eğilmekte güçlük çekiyorsanız, omurga probleminiz varsa, boyun fıtığınız, bel fıtığınız gibi bir sıkıntınız söz konusuysa, kronik bir ağrı varsa ve eğilip kalkmakta zorlanıyorsanız yüksek oldukları için kendi boyunuza göre ayarlayıp ona göre yetiştiricilik yapabilirsiniz. Herhangi bir şey hasat etmek için eğilip kalkmanıza gerek kalmadığından bahçede çalışmak da çok büyük bir keyfe dönüşüyor. İşte sağa sola tabure taşımak, eğilmek, kalkmak, bel ağrısı çekmek gibi sıkıntılarınız söz konusu olmuyor. Sizin hizanızda olduğu için çok rahat çalışabiliyorsunuz ve ben bu özelliğine gerçekten bayılıyorum. Tüm bunların yanı sıra tabii ki çok estetik bir görüntü. Yani hem bu avantajları sağlayan, hem toprağı kazıp ellemenize gerek kalmayacak şekilde bahçecilik yapmanıza izin veren, hem de çok güzel görünen bir ekosisteminiz oluyor. Yine aynı şekilde mesela bireysel bir takım problemleriniz olabilir. Diyelim ki bahçenizde çok fazla kedi, tüylü, patili dostunuz var. Mesela benim komşum kedilerine bahçede bakıyor ve çok sayıdalar. Fakat o arkadaşlar tabii sürekli bu tarafa atlayıp benim bitkilerimin dibini eşeleyebiliyorlar. Tohum ya da fide halindeyken topraktakileri korumak kolay olmakla birlikte büyüdükçe işte kırılabiliyor, bir sıkıntı olabiliyor, bir şey olabiliyor. Hani herhangi bir şekilde problemim yok. Fakat yükseltilmiş yatakların üzerine bir tel mekanizması kurarak bitkilerimin çok mutlu olmasını hem de tüylü dostlarımızın uzak durmasını sağlayabiliyorum. Mesela sizin bahçede bir köpeğiniz varsa serbest bir şekilde rahat rahat dolaşmasını istiyorsanız yine yükseltilmiş sebze yatakları hem bitkileri korumanız hem de minnoşun rahat gezinmesi açısından çok avantajlı olacaktır. İstediğiniz gibi yerleşim yapabiliyorsunuz. Yani estetik görüntünün sebeplerinden birisi de bahçeyi istediğiniz gibi yerleştirebilecek olmanız. Mesela bahçenin bir köşesi çok iyi güneş alıyordur ama çok taşlık bir arazidir. Herhangi bir şekilde orada yetiştiricilik yapamayacağınızı düşünüyorsunuzdur ya da hemen yapamayacağınızı düşünüyorsunuzdur. Fakat onun üzerine yükseltilmiş bir sebze yatağı kurduğunuz zaman orada rahatlıkla yetiştiricilik yapabilirsiniz. Bu videoda yükseltilmiş bahçeciliğin avantajlarından bahsettik. Sizin aklınıza gelen sorular varsa da mutlaka bekliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.